Merhaba, ben Doktor Mindy. Bu videoda aralıklı oruçtan bahsedeceğiz. Oruç tutmanın aslında kilo verme kesintilerine neden olan hatalarından. Biliyorum ki bu bazılarınızın başına geliyor. Bu nedenle bu video çok önemli. Eğer kanalıma yeni abone olduysanız hoş geldiniz demek istiyorum. Tüm dünyayı metabolik olarak sağlıklı hale getirme misyonundayım. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Lütfen abone ol butonu ve bildirim ziline tıklayın. Böylece burada metabolik sağlık, hormonlar, oruç tutma hakkında anlatılan bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu videoda gerçekten insanların farkında olmadan yaptıkları bazı hatalara değinmek istiyorum. Gözlemlediğim kadarıyla tekrar eden 5-5 farklı hata var. İnsanların takıldığı nokta şu: aralıklı oruç. Bu yüzden kilo alıyorsunuz. Bundan kaçınalım. Bunu. Bir gün uzun süreli oruç tutmak, kan şekerinizin sürekli inip çıkması neden oluyor. Hepimiz birlikteyiz. Tamam, işte beden kilo aralıklarına neden olan 5 hata. Aralıklı oruçla ilgili 5 hata. İşte başlıyoruz. Hazır mısın? Bir hatayı daha söylemem gerekiyor. İlk, oruç sürelerinizi çeşitlendirmek. Şimdi kanala yeni gelenler için bu yeni bir kavram olabilir. Biliyorsunuz ki birçoğunuz bir süredir buradasınız ve evet evet biliyorum diyorsunuz. Takipte kalın çünkü 4 hata daha var. Bilebileceğiniz 4 hata daha. İlk atalarımızın sürelerini yeniden üretmeye çalışıyoruz. İlk atalarımız sabah mağaralarından çıktılar. Etraflarına baktılar, yiyecek bulamadılar ve avlanmaya gittiler. Onlar sürekli yiyecek ararlardı. Yiyeceklerin bulunduğu yere gittiler. Bunu yapabilmek için yağ yakıcı enerji sistemini kullandılar. Böylece kan şekerleri yeterince düştü ve yağ yakıcı sistem kontrol edildi. Zihinlerini berraklaştıran, onlara enerji veren ketonlar ürettiler ve gittiler. Yiyeceklerde bulunur. Şimdi bazen çok yakınlarda yiyecek buldular, avlandılar. Diğer günlerde yiyecek bulamadılar. İşte genetik olarak böyle olması gerekiyordu. Aralıklı oruçta da bu gerçekten önemli. Fast Like a Girl kitabımda bu konuyla ilgili harika bir fikir ekledim. Orada bir bölüm var. Buna tutumluluk geni hipotezi deniyor. Tutumluluk geni hipotezi şunu söylüyor. Bazı insanların o zamanlarda hayatta kalamamasının, o ilkel günlerde yaşayamamasının nedeninin uzun süre yemeksiz kalmaya genetik olarak uygun şekilde tasarlanmadığı için olduğuna inanılıyor. O dönemin tüm insanlarını düşününce yiyeceksiz kalmamıza izin veren bir gen var ve bu genin bugün hepimizin de olduğuna inanılıyor. Bu nedenle eğer sürekli aynı şekilde yersek, farklı açlık orucu döngülerini uygulamazsak sıkışır kalır ve kilo alabiliriz.
Bu nedenle aralıklı oruç sürelerinizi değiştirmelisiniz. Bu bir gün 13 saat, ertesi gün 17 saat, diğer gün 24 saat oruç tutmak, diğer gün ise hiç oruç tutmamak gibi olabilir. Fast Like a Girl kitabımda 6 farklı oruç tipini anlattım. Kitabın Türkçe özet linkini ve kitabı alabileceğiniz linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada bilimsel olarak desteklenmiş sonuçlardan bahsediyorum. Bunu bizzat gördüm. Milyonlarca insanı izledim. Oruç yöntemlerinin gerçekten işe yaramadığını gördüm. Bu nedenle lütfen kitabı edinin ve inceleyin. Yapılan ikinci hata, yeterince uzun oruç tutmamak. Boyutu kaç kişinin olduğunu anlatamam. Konferanslarda veya halka açık olarak konuşmalarda birçok insan gördüm. İnsanlar aralıklı oruç yaptığımda önceleri kilo verdim, sonra kilo almaya başladım diyorlar. Aralıklı oruç sürelerini değiştirmiyorlar. Sürekli 13 saat veya 16 saat aç alıyorlar ve buna alışıyorlar. Ki bu gerçekten rahat bir süre. Hiçbir zaman 36, 48, 72 saatlik oruçlara girmiyorlar. Jason Fung'un kliniğinde çalışan Megan Ramos ile çok güzel sohbetler ettim. Onlar uzun süreli orucun büyük fanları. Kliniklerde ve derslerinde öğrettikleri şey uzun oruçlar sayesinde diyabeti terse çevirmek ve insanların kilo vermesine yardımcı olmak. Megan ve ben 24 saatlik uzun süreli oruç tutmanın gücü hakkında uzun ve derin konuştuk. Eğer aralıklı oruç tutarak kilo alıyorsanız, o zaman belki de daha uzun süreli orucun zamanı geldi. 36-48 saatlik oruç için hermetik stres faktörünü biraz daha zorlamanız gerekiyor. Bu ikinci madde. Şimdi üçüncü maddeyi konuşalım. Biliyorum ki oruç hakkında konuşmayı çok seviyoruz. Biliyorum, oruç tutmak kilo vermeye yardımcı oluyor. Biliyorum, aralıklı oruçla beslenmenizi değiştirmeden kilo verebiliyorsunuz. Ancak aralıklı oruç tutuyorsanız ve kilo alıyorsanız, o zaman beslenmenizde 3 değişiklik yapmanızı öneriyorum. İşte bunlar. İyi beslendiğinizden emin olun. Yağlar, kötü yağlar değil, doğal işlenmemiş karbonhidratları yediğinizden emin olun. Ekmekler, kekler, makarnalar. Bunlar işlenmiş karbonhidratlar. Bunlar markette reyonun ortasına girdiğinizde gördüğünüz şeylerdir. İnsan yapımı karbonhidratlardır. Bunlardan kurtulup doğanın karbonhidratlarına dönmeliyiz. Tatlı patatesler, patatesler. Meyveler, sebzeler. Bunları ana karbonhidrat kaynağınız olarak tekrar kullanın. Temiz beslendiğinizden, temiz proteinler aldığınızdan emin olun. Sonra üçüncü bileşen. Toksinlerden kurtulmalısınız. Bu çok önemli. Toksinler birçok hormonal problemin kökeninde yer alıyor. Unutmayın ki insülin ve kortizol hormonları birer hormondur. Bunlar kilo almanıza neden olan iki hormondur.
Keto atıştırmalıklarından, özellikle de birçok keto ekmeği ve keto atıştırmalıklarından bahsediyorum. Ki bunlar da kimyasallarla doludur. NutraSweet ürünlerini çok tüketiyorsanız bunlar sizi tekrar obez yapacak ve kilo almanıza neden olacak. Kilo konusuna gelirsek, BPA, plastik. BPA plastiklerinin yağda depolanması gerçeği üzerine medyanın çok fazla ilgisi var. Yani toksik yükümüzü azaltmalıyız. Doğanın karbonhidratlarına geçmeliyiz ve iyi yağları yemeliyiz, kötü yağları değil. Dördüncü ipucu ise şu: Detoks yollarınızı açmalısınız. Günlük bağırsak hareketlerinizin olduğundan ve her gün dışkılama yaptığınızdan emin olmalısınız. Kuru fırçalama yapmalısınız. Bir çıkış noktası oluşturacak şekilde derinizin altını fırçalayın. Aynaya bakın ve koltuk altınızda bir çukur veya şişkinlik var mı diye kontrol edin. Eğer şişkinse bunun nedeni orada birikmiş toksinlerdir. Bu yüzden bir lif kabağı alın ve koltuk altlarınızı, karaciğerinizi ve karnınızı fırçalayarak bu yolları açın. Bu anlamda Hint yağı kompresleri de harikadır. O yolları açmak için yapabileceğiniz çok sayıda harika şey var. Ben de bununla ilgili birçok video çektim. Ekibim bunların bazılarını burada sizin için paylaşacaktır. Ancak aralıklı oruç tutarken kilo alıyorsanız detoks yolları büyük bir sorun olabilir. Sonuncusu, bu sizi şaşırtacak. Uzun süredir oruç tutuyorsanız ve evet bana az önce söylediğiniz her şeyi yaptım diyorsanız 1 ila 2 hafta boyunca oruç tutmamayı gerçekten düşünmenizi istiyorum. Oruç tutmamak. Sanki dışarı çıkıp geri dönmek gibi. Peki ne olur? Bazen günde bir öğün, OMAD, beslenmesini sürekli tekrar tekrar yaparsak vücut katılaşır. Bu yüzden vücut, bak bu oyunu anladım, bu oyunu biliyorum, bu oyun bana günde bir kez yemek yediriyor. Bu yüzden olabildiğince çok yağ tutmam gerekiyor. Çünkü günde sadece bir öğün yiyeceğim diye düşünmeye başlar. Bu yüzden bazen 2 hafta ara verip oruç tutmaya ara vermemiz ve sonra tekrar oruç tutmaya başlamamız gerekir. Ama bunu oruçtaki zaman çeşitliliğiyle yapın. Bunun tekrar tekrar işe yaradığını gördüm. Size birebir koçluk yaptığım, aynı oruç alışkanlıklarının sonuç vermediği ve takılıp kalan, sonra oruç tutmaya ara veren, her şeyi yeniden düzenleyen ve sonra bir düzene geri dönen insanların sayısını bile bilmiyorum. Yani gerçekten harika şeyler. Bu da 5. maddeydi. Kanalımda uzun süredir takipçilerim olan sizler için öncelikle şunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı çok seviyorum. Desteğinizi çok seviyorum.
Tekrar tekrar geri döndüğünüz ve videolarımı kaç yıldır izlediğinizi yorumlarda belirttiğiniz için teşekkür ederim. Ve takipçilerime şu anda kanalıma yeni gelenlerin hangisinin işe yaradığını bilmesi için şunu yazmanızı istiyorum. En iyi hangisi? Bu 5 maddeden hangisi? Birincisi, oruç sürenizi çeşitlendirmeniz gerekiyor. İkincisi, daha uzun süre oruç tutmanız gerekiyor. Üçüncüsü, şu 3 yiyecekten kaçınmanız gerekiyor. Dördüncüsü, detoks yollarınızı açmanız gerekiyor. Ve beşincisi, kısa bir süre için oruç tutmayı bırakmanız gerekiyor. Bu 5 maddeden hangisi en iyisiydi yorumlara yazın. Peki ya siz? Aralıklı oruçla kilo alıyorsanız bu vücudunuzun oruç tutmayı sevmemesiyle ilgili bir sorun değil. Bu denklemin farkında olmadığınız küçük bir parçası var demektir. Bu sizin suçunuz değil. Artık yapmanız gereken 5 şeyi biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi umarım verdiğim bilgiler yardımcı olmuştur. Yorumlarınızı görmek için sabırsızlanıyorum. Her zaman olduğu gibi tüm kalbimle umarım yardımcı olmuştur. Umarım. Vücudunuzda yaşamaya aşık olursunuz. Kendinizden asla, asla vazgeçmeyin. Gerçekten bir mucize.